Bugün Adıyaman'dayız. Adıyaman Birevim şubemizden evlerini teslim alan Önel ailesiyle birlikteyiz.
Birevimle bir aile olduk.
Evet.
Birevimin bir ferdi olarak görüyoruz kendimizi. Onlar da bizi öyle gördüğü için, o sıcaklığı verdiği için Birevim ailesine teşekkür ediyoruz. En sondan ilk baştakine kadar hepsine minnettarız. Bizi bankadan kurtardılar, bizi ev sahibi ettiler. Şükranlarımızı sunuyoruz. Bize şeref verdiniz.
Allah razı
Bundan sonrası için bana bir ev alacağım da bankadan kredi çekeceğim derse elimden gelen bütün şeyi yapacağım bankadan para almasınlar diye. Bir evim varken insan bankaya gider mi? İşte abi diyor bir evime yazılmışsınız, ev almışsınız diyorum. Evet oturuyorum. Abi biz de yazılacağız da bir güven konusunda. Diyorum abi TCM veriyorum. Oraya beni yazsınlar. Bu kadar net.
olsun. <laughs> Net. Güvende son nokta.
Evet, güvende sınır yok.
<laughs>
Yani hani bir yere gidersiniz böyle bir rahat hissedersiniz ya kendinizi.
Huzurlu.
Huzurlu. Böyle gittiğinizde size böyle bir güven verir.
Hı hı.
Hani böyle o esinti gelir böyle insana.
Hı hı.
Gerçekten. Gittiğimde böyle sanki daha önce yıllarca böyle tanışıyormuşuz. Aileden biriymişiz. Birbirimizle böyle daha önceden dostmuşuz gibi sıcak bir atmosfer vardı. Bir evin olsun istiyorsan bir evime gel, bir evin olsun.
Adıyaman.